Evet, şimdi bir klozet montajındayız. Klozetin içinde çıkan vidaları buraya döktük. Üst conta, üst contalı memeyi şeklinde buradan şu şekilde koyuyoruz. Arkasında contası altına gelecek. Bu üstüne gelecek şeklinde. Bu şekilde vidalıyoruz. Hassas malzemedir. Çakmamaya özen gösterin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu önemli bir bilgi. Tabi açık ağızlı anahtar olabilir. 10-11. Tabii ki bende de var. Ondan sıkabiliriz. Değil mi Hakan abi? Evet, 10-11. Evet.
İsim kullanma.
Evet. Bu şekilde sıkalım, bildiğimiz kadar sıkalım ki kaçırma yapmasın. Bu malzeme işte kalacak. Bu tamam. İkinci işleme geçiyoruz. İkinci işlem bu. Bunu da aynı şekilde burada takıyoruz. Büyük olan yere. Küçük olan olmaz zaten. Evet. Bu şekilde burada takıyoruz. Bu büyük olan conta burada kalacak. Evet. İkinci aparata geliyoruz. Şamandıra. Şebekeden gelen suyu otomatik kesme işlemine yarar. Evet. Bunu da aynı şekilde buradan bu şekilde. Ondan sonra devam ediyoruz. Üçüncü bir işlem.
Sık bırak. Conta. Contalı olduğu için sıkıp bırakabilirsiniz. Buradan devam ediyoruz. Bunları bu deliklere conta gelecek şekilde geçiriyoruz. Ondan sonra şu şekilde sıkıyoruz. Ustanın iyisi malzeme artırır. Bak fazla malzeme artırır. Conta. Bunu da bu şekilde evet. Bunu da alta gelecek şekilde taharet üstü olur. Taharetin fleksi üstü olur. Çünkü taharetinkini değiştirdik biz. Direkt üste bağlantı yaptık. Tabii ki bunu da sıkarken kontra deriz biz. Malzeme kırılmaması için şu şekil pense yardımıyla da olur. Kontra tutabilirsiniz. Ondan sonra suyu açıyoruz. Bismillah diyoruz. Sıra geldi şamandıra ayarına. Çok hassas bir nokta bu. Bunu her kişi yapamaz. Evet beyefendi, tutabilir misiniz? Şamandıra ayarı. Bunu buraya takıyoruz. Eski malzemeyi söküyoruz. Evet. Yerine yenisini. Bunlar geçmeli. Şu şekil. Bu şekil. Genellikle aldığınız malzeme de değişebiliyor. Hepsi genellikle aynıdır yani. Bu şekil oturuyor. Evet. Şimdi ayar yapacağız. Bak yüksek geliyor. Ne yapmak lazım? Şuradan şu aparatı tutup alttaki biraz daha indirmek lazım. Evet, indirdik. İndirdik. Tekrar bakacağız. Tabii ki bu kapak buna uyumlu değil. Evet, hemen hemen bak az bir boşluk var. Az bir kaldırabiliriz. Çok az. İki diş Yani sıfıra sıfır olması için. Evet. Çok güzel. Buradan da basıyoruz. Bu iş tamam. Evet. Bu şekilde ayarını yapabiliyoruz. Teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.